Telefon çalma sesinde müzik sesler kullanmada sakınca var mı? Çok güzel bir soru. Yani güncel bir mesele. Şimdi namaz kılarken dışarıdan efendim bir müzik sesi geldi. Uzaktan bir ses var veya bir araç geçti, ses geldi. Biz de namazdayız. E şimdi bizim burada yapacağımız bir şey yok. Bu mazerete girer. Namazımız bozulmaz yani. Yapacağımız bir şey yok. Yani kuluz biz bunlara efendim o işi yapan o vebale girer. Ancak şimdi mesela namaz kılarken bir insanın diyelim ki telefonu açık kaldı. Efendim buradaki zil çaldı. Tamam, unutabilir insan, dalgınlıkla telefonu açık kaldı. Ancak buradaki telefonun açık kalmasının mazereti kabul edilir. Ancak o ses o kabul edilmez. İki sene evveldi Mescid-i Nebevi'de secdeye gittik. Secdede bir bu doğu şeylerine benziyor biraz, bu Hindu müziklerine andırıyordu maalesef. Secdede durduk. Biz çalıyor bir de sessiz böyle oradan çalıyor, bir bir şeyler çalıyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Mescid-i Nebevi'de Resulullah'ın huzurunda secdede beni meşgul etti. Meşgul etti ya, sen beni meşgul ediyorsun. Ve orada efendim bunun üzerine çok duracağım dedim. Efendim şimdikten bunu konuşacakmışız. Yani orada senin telefonun açık kalabilir. Bu mazerettir. Ama bu ses mazeret değil. Oraya bir zır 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 koysaydın efendim bak bunu da sizinle paylaşıyorum. Bak milyonlara gidiyor bu mesele. Adamın yaptığı bir tane yanlış benim namazımla efendim meşgul etti. Allah kabul etsin, vebali onun olsun. O, o ne yapayım? Onun olsun yani. Ne yapayım ben şimdi? Orada secdedeyim. Efendim niye sen bunun müziğini koyuyorsun? Senin kulağın ezanda, kalbin Allah sevgisinde değil mi? E, e o zaman bu müziği niye koyuyor? Her tarafımız zaten bataklık. Her tarafımız zaten haram ve günah ve efendim cehennem közleriyle dolmuş ya her tarafımız. Bırak şu telefonun sesini de bir zır zır yap ya. Yani hiç olmazsa burada bari günahtan uzak dur da. Oldu ki namaz kılarken açık kaldıysa bu durumda seni vebalden kurtarır. Yani bazen bakıyorsun adam bız bız diye bir ses çıkartıyor. Namazı tamam bozmuyor. Telefonu açık kalmış. Artık ne yap, unuttu diyelim. O kapatmayı unuttu ama sen oradaki o sesi, melodisi, müziği bu durumda o mazeret değil. Dışarıdan geçen arabaya benzemiyor o. Ee, neden? Ona, ona müdahale edemiyorsun ama buna müdahale edersin. Sesini sen ayarlayabilirsin. Mesele önemli.